Ralli ralli ralli. Olduk harbi efendi. Paraları saymakla derdim. Ralli ralli ralli. Bu beni, bu beni oh. Gece gündüz peşimdeler peşimde. Bu beni, bu beni oh. Flashlar peşimde peşimde. Gece gündüz para peşinde. No face ceketimde büyük teste. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyor Zalor'u Nike'dan. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Çünkü sen varsın diye, orada sen varsın diye. Beni anlarsın, soru sormazsın. Ah yetmedi mi be? Sevmedim deme bana bana. Ah ellerim kırılaydı. Sevmedim deme bana bana. O numarayı ben unutaydım. Lütfen lütfen, cam bardak olsun lütfen.